Merhabalar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel bir logaritmalı problemle karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. Enes'in cep telefonunun ekranının boyu logaritma 2 tabanında m birim, eni logaritma 2 tabanında n birim. Cep telefonunda bir resim kontrol edilirken ekranda alttan ve üstten ikişer birim boşluk kalıyor. Şekilde gördüğünüz ikişer birim yazmışlar. M ve N birbirinden farklı tam sayılar olmak üzere telefon ekranının çevresinin resmin çevresine oranı 2 ise M artı N değeri en az kaçtır? Arkadaşlar öncelikle şunu birinci şekil diyelim. Şu arkadaşa da ikinci şekil diyelim. Ve birinci şeklin çevresini yazalım. Birinci şeklin çevresi logaritma 2 tabanında m artı logaritma 2 tabanında n'den 2 tane olduğu için çarpı 2 koyuyorum arkadaşlar. Kısa kenar ve uzun kenardan 2 tane var. Bölü 2 çarpı, dikkat, şurası logaritma 2 tabanında m idi ancak ikişer birim gitmiş, yani 4 çıkaracağım. Uzun kenar logaritma 2 tabanında m eksi 4 artı kısa kenar logaritma 2 tabanında n eşittir 2 çıkmış. Şimdi ikileri direkt sadeleştirdim. Şu eksi 4 işleri karıştırıyor. Bu eksi 4'ten nasıl kurtuluruz arkadaşlar? Eksi 4'ü şu şekilde yazabilir miyim? Tekrar yazıyorum bakın şunu. Logaritma 2 tabanında m eksi logaritma 2 tabanında 16 artı logaritma 2 tabanında n. Gördüğünüz gibi 4'ü 2'nin 16 şeklinde yazdım. Peki bu ifade neye eşittir? Logaritma 2 tabanında m çarpı n bölü 16. Çünkü tabanlar aynı. Toplam işlemi olanları çarptım, bölme çıkarma işlemi olanı bölü olarak yazdım arkadaşlar. Bunu cebe aldım. Şurada da var aynı şekilde. Tekrar yazalım. Ne oldu bakın. Logaritma 2 tabanında mn bölü logaritma 2 tabanında mn bölü 16'nın oranı 2'ymiş arkadaşlar. İçler dışlar yaparsak ne oluyor? Logaritma 2 tabanında mn eşittir 2 çarpı logaritma 2 tabanında mn bölü 16. Şu 2'den kurtulmak için buraya kare diye alabiliriz. Geri gönderdim. Logaritma 2 tabanında mn eşittir logaritma 2 tabanında mn bölü 16'nın karesi. Logaritma 2'ler gitti. Elimizde ne kaldı bakın. Mn eşittir mn'nin karesi bölü 256 oldu arkadaşlar. Mn'nin karesiyle mn'yi sadeleştirirsek ve içler dışlar yaparsak m çarpı n eşittir 256 kaldı. O zaman 16'yı 16'ya vereyim dedim. 16'ya 16. Ancak dikkat, m ve n birbirinden farklı tam sayı diyor. 16'yı o zaman 2 ile çarpayım. 32. Bunu 2 ile çarpıyorsam bunu 2'ye bölerim. 8. Yani m'si 32, n'si 8 olur. Toplamları da 32, 8 daha 40 olur arkadaşlar. Logaritmalı işlemli bir soru çözmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.